Homekoworld'den herkese selamlar arkadaşlar. Beklenen güncelleme geldi. Hotfix V7 versiyon 7 olarak yönetim yeni güncellemeyi bizlere tanıttı ve aktif ettiler. Yeni güncellemede neler var? İçeriklerine bir göz atalım istedim. Oyunumuz 152. gününe girerken, yani 152 gündür homekoworld var. Yeni bir hotfix bizde daha kolaylaştırılmış ve user'ı daha az yoracak, daha kolay sonuçları elde edebileceğimiz bir hotfix güncellemesi var. Bakalım neler var bu güncellemenin içinde, ne içerikler sunmuşlar bize, birlikte bir göz atalım. Şöyle aşağı doğru inelim bakalım. <clears throat> Genel güncellemeler demişler. Sabah açılan CR'ler güncellenmiş. Prime saatlerde ML Warrior Kuryen Koleksiyon Range kill sayıları düşürüldü. Yani CR'lerdeki alınan kill sayıları şu 4 job için düşürüldü. Alside ise %5 drop bonus özelliği eklendi. %1 daha fazla tak veren Patos Klavyeler Rona NPC'sine eklendi. Bu güzel, Rona NPC'sinde hem sunucuda GB eriyor hem de daha kolay ulaşabileceğimiz bir noktaya gelmiş oldu. Bence güzel. Base War etkinliği tekrar aktif edildi. Bu etkinlik yeni droplarıyla Hell KR Rex bossları yer alacaktır. Hellcar Rex. Automining gem birleştirme dropları %25'ten %35'e yükseldi. Çok güzel abi, gem birleştirme. İyi olmuş bu. Manesvar'da respawn mesafesi kısıldı. Respawn mesafesi. Kolonizone'de Troll Warrior ve Barrock yaratıklarından düşen Weapon Breaker silahlar 6'ya 6'ya direkt güncellendi. Weapon Breaker'ını takan çok görmedim ben ya. Çok kullanılmıyor burada. Bifrost'taki yaratıklarda bulunan Krovaz materyaller drop arttırıldı. Droplar arttırıldı. Bifrost Chest Collection Rage etkinliği 2x olarak güncellendi. Yani BF'deki CR'ler 2x olarak gelen droplar, kutular 2x. Ondan sonra Lunar'dakiler de aynı şekilde olmuş. Lunar Chest'ler 2x olarak güncellenmiş. Party Monster yani artık XP tüpü drop'u arttırıldı. Yani Party MS'ye girerek karakterinizi Rep 15'e kadar ilerletebilirsiniz. Monster Store'un son yaratıkları XP tüpü drop'u arttırıldı. MS'de de aynı şekilde iyileştirme gelmiş. Güzel olmuş. Akara materyalleri ve Akara Box bu pazarına kapatıldı. Yani bayağı açamayacağız bunu artık demek. Hafta sonları Ronakland'da %25 drop event. Çok güzel abi. XP event etkinliği bizleri bekliyor olacak. Yani hafta sonları XP kasabiliriz ve ekstradan drop kasabiliriz. Çok iyi düşünülmüş bu.
Daha canlı bir akşamı ve gecesini sunar bu oyuna. Piyano var. Öğlen saat 3'te olan piyano var ve Bretsmart Mat Class etkinliğindeki yeni level Mat Class etkinliği aktif edildi. Yani 62 level Mat Class aktif olacak bu saatten sonra. Güzel olmuş. Değişiklik iyidir her zaman. Map etkinlikleri haricindeki tüm koleksiyon range'lerde Bowl gratis diyecek. Bowl hareketli tutar. Güzel düşünce. Mob CR'lerde ise Bowl yan kısımlarına Night Bowl, Bowl Guards denilecektir. Flashları sağ tıkla kırma aktif edilmiş. Geçelim alta doğru devam edelim. Şöyle artı 3 takı kırdırma aktif edildi. Yani elinizdeki Heroes, Lil, ne bileyim Lego vesaire gibi artı 3 takıları Shozin'den Akar artı 2'ye %25 oran, Shadow Piece ile %50 oran bir şekilde kırıp 3 GB karşılığında kırabilirsiniz demişler. Güzel olmuş. Akaralara geçilmesi lazımdı. Artık oyundaki artı 3'lerin çok pazarda bir kıymeti yok. Bayağı bir düştü. 6 GB'lere falan düştü yani Legolar vesaire. Akara 2'ler herkesin ulaşabileceği seviyeye gelmiş demektir yani. Artı 0 akara takı kırdırma aktif edildi. Neymiş bakalım bu? Takılar için Shuzin'le kırdırabileceğiz. Akara aksesuarlarla ne istiyorlarmış? 700 KC ve 1 KKC olarak %50 ve Shadow Piece'le %50 oran. Normal oransa %25 olarak bizlere sunulmuş. Devam edelim. Artı bir takı kırdırma aktif edildi. Ne demiş? Shuzin'den kırabilirsiniz. Normal oran %25. Shadow Piece'de %50. Shadow Piece şart abi. Bu şeylerde, takılarda buna herkesin önem vermesi gerekiyor benim düşüncem. Devam edelim şimdi. Ne demiş? %50. Yani neleri kırabiliyoruz? ROM kırabiliyoruz. Amulet of Katniss, George, Silver Secretary, Bronze Belt, Lego, Roll ve dahası. Bunları tek tek okumayalım şimdi. Size videonun sonunda bir link bırakacağım altta açıklamaya. Oradan buraya bir göz atabilirsiniz arkadaşlar. Boosted Legend Random Chest aktif edildi. Oo, bu neymiş ya? Çok güzel bir şey gelmiş. Detaylar aşağıdaki gibi. 40x Legend Random Chest, 1x Boosted Legend Random Chest elde edebiliriz. Bunun dropları neymiş? Şöyle bir hızlıca bir göz atalım hemen. Aşağı doğru inelim. Dragon EGG veriyormuş. Mithril artı 6 çok iyi abi. Krowaz Weapon Box. Abi Krowaz itemleri geliyor. 40x istiyor fakat biraz fazla ama tabii ki de herkes ulaşamasın. Yani bu fazla dediğim akşamları herhalde en geç iki akşamda bir PK'larda toplayıp çıkarabileceğimiz şeylerdir diye düşünüyorum. Boss dropları güncellenmiş. Hellkite bosslar Mithril artı 5'te yükselmiş. Castle droplar eklenmiş ve %100 Talisman Upgrade Scroll eklenmiş. Felankor'da bir iyileştirme var. Onda da Mithril 5'ler eklenmiş. Krowaz Materyal grubu eklenmiş ve Akara Iron Neck ve Akara Iron Belt. Oo, Felankor, Isilion ve Ultima'ya aynı şekilde Isilion'da da aynı şekil Ultima'da da Iron Belt ve Iron Neck Akara olarak droplar eklenmiş. Temiz abi, çok iyi. Dark Dragon materyalleri 5'e yüklenmiş. Half Dragon 100 KC drop'u 350 KC yükseldi. Twin AP, Eterot, HS Trina Takı Shadow Piece, Karides ve Talisman eklenmiş. Ve 5M drop'u kaldırılmış Hera Astra'dan. Devam edelim şöyle. Kırdırma ücretleri güncellenmiş. Dragon Age artık Silver Bar ile. Drag 6 level Dragon Age Silver Bar. Dark Material Gold Chain ve Delos Weapon materyaller Gold Chain ile kırdırılacak. Güzel gelmiş güncellemeler. Devam edelim. Space Stone Powder kırdırma demişiz. Evet, şimdi Akara Iron Neck ve Akara Iron Belt drop eklenmiş buna. Çok iyi abi. Drop chest'leri droplardan Christmas Cross kaldırılmış. Güzel olmuş. Nasıl elde edebiliriz? Şöyle göz atalım hemen hep birlikte. Eyvah, sayfayı değiştirdik hemen, çok pardon. Şöyle aşağı indim. Şöyle yan sekmede hemen açalım bakalım. Ne demişler burada? Blessed Spellstone aktif edildi. Nasıl elde edilebilir? Spellstone 999 tane 3 GB karşılığında bir adet Blessed Spellstone Powder aktif olmuş. Droplara bakar mısın abi? CS, Iron Neck, Iron Belt, Akara Iron Belt, Akara Iron Neck, Draki ve eyvah eyvah asla boş yok. Nasıl kırılabilirmiş? Bu saatten sonra Spellstone'ların piyasası bence uçacaktır. Güzel farm artık o bence. Nasıl devam eder? Silver Bar'la Shoes'ini de kırdırabiliyoruz. Tabii ki de Shadow Pace'de %18. Oran biraz düşük ama denenebilir yani. Gayet iyi bir güncelleme olmuş. Kutu kırdırma yarışı başlamış demiş. Neymiş bu bakalım. İlk oyun içerisinde aşağıdaki kutuları en fazla kırdıran ilk 5 oyuncu 1500 abi. Oy. İlk etapta çarşamba 6.30'dan itibaren kırdırılan kutular sayılacaktır. Yarış 2 Nisan çarşamba 18.30'da sona erecektir. Sonuçlar bir saniye geliyorum arkadaşlar. Çok özür dilerim, bir telefonum çaldı. Bakmam gerekiyordu. Evet, kutu kırdırma gelmiş. Sadece WhatsApp kanallarında paylaşılacak sonuçlar. Neymiş bakalım.
Legend en fazla kırdıran 5 oyuncuya 1500 abi. Bunun çoğunluğunu mage'ler alacaktır diye düşünüyorum. Aynı şekilde Challenger Chest, yani PK atarak bakiye elde edip karakter kasabilirsiniz. Karakterinizi iyileştirebilirsiniz. Gem birleştirme oranları %35 olarak değişmiş ve güncellenmiş. Hemen hemen hepsinde artık herhalde cash mi var? Evet. Gemlerde artık 350 KC bol bol görebiliriz. Gem birleştirmede. 500'er tane ve 250'şer tane olarak. Yeni akademi tarihimiz de belli. Bu konuda onu da bizlere paylaşmışlar. 5. akademimiz 4 Nisan'da aktif olacak. Ne demiş? 4 Nisan'da. Değerli oyuncunun taleplerini getirmiş olduğu yenilikler ve sunucunun durumunu göz önüne alarak 4 Nisan'dan sonra açacağımız akademi sunucumuzun tarihini erteledik. Yani bu akademiden sonra bir süre duracak sanırım. Evet. Ceza oyuncusu potansiyeline ulaşmıştır. Aynen öyle. HomekoWorld PvP uzun vadede kendini en iyi şekilde tescillemiş sunucudur. Ben ilk defa oynuyorum diyebilirim HomekoWorld'ü. Yaklaşık 2 aydır oynuyorum. Knight tarihinde en uzun oynadığım sunucu oldu. Ve baya, baya bir dolu dolu geçiyor. Nisan bir sonraki 19 Mayıs'ta 9'da açıp 19 birleşim. 6 Haziran, 4 Temmuz ve 1 Ağustos olarak yeni tarihler gelmiş. Tabii ki akademi dönüşü ve akademide 8 vs 8 vs şeyler oluyor. Parti vs'lerimiz. HomekoWorld gene farkını konuşturmuş. SABS yani yapacağını yapmış arkadaşlar. Gene yönetime teşekkür ederiz. Yeni güncellemeler hiç eksik kalmıyor. Oyundan asla uzak kalmıyorlar. Her dakika aktif bir yönetici var. Sürekli oyunu iyileştirmek adına bir şeyler yapıyorlar. Çok başarılı olmuş. Teşekkür ederiz. Elinize sağlık. İyi akşamlar.